Hızlı bir aday adaylığı süreci geçiren AK Parti'de Başbakan Recep Tayyip Erdoğan tarafından iki bin dört iki bin dokuz yılları arasında Düzce'de belediye başkanlığı yapmış o isim Mehmet Keleş bir dönem daha aday gösterildi. Akçakoca AK Parti İlçe Başkanı ve İl Genel Meclis Üyesi İbrahim Bilgin gerçekleştirdiğimiz keyifli sohbette Mehmet Keleş'in A K P adayı olarak açıklanmasının AK Parti teşkilatına müthiş bir enerji kattığını kaydetti. AK Parti'den Mehmet Keleş'in aday gösterilmesiyle M H P cephesinden yükselen Ömer Küçük seslerini ise Bilgin şöyle değerlendirdi.
E, sevilen, e, bilinen e, ve e, AK Parti'ye hizmet etmiş e, ve AK Parti'nin her zaman içinde olmuş e, bir arkadaşımız Mehmet Keleş. Belediyeciliği iyi bilen, Sayın Başbakanımızla çalışmış, e, onunla e, çalış, çalışmasının getirmiş olduğu avantajlarla e, Düzce'ye aslında e, hani hizmetleri getirme noktasında çok başarılı olacağına inandığımız, daha önce çalışmalarında da başarılı olmuştu. Bundan sonra da çok daha başarılı olacaktır diye inanıyorum ve ondan dolayı ben e, keyifle izliyorum. Vatandaşlarımızın ilgisinden de ben de çok memnunum. E, valla aslında şöyle, ben pek e, diğer siyasi partilerin kendi e, iç işlerine veya kendi siyasi görüşlerine ve siyasi çalışmalarıyla ilgili çok fazla e, değerlendirme yapmayan bir insanım. Biz e, önemli olan biz AK Partiliyiz. AK Parti'yi anlatacağız. E, kendi projelerimizi ortaya koyacağız. Bizi biz ilgilendiriyoruz. Bizim bir e, Düzce'de her e, üç kişiden iki kişinin oy verdiği bir iliz biz. E, dolayısıyla biz seçmenlerimize, bize gönül vermiş insanlarımızın talepleri bizi ilgilendiriyor. Onların talepleri, istekleri, arzuları doğrultusunda onlara hizmet etmeye çalışacağız. Onlarla birlikte tabii ki tüm Düzce'ye hizmet etmeye çalışacağız. Her partiye veya her partiliye kapımız açık. Onları da yanımızda görmek istiyoruz. Onların da bizim bu hizmet kervanı içerisinde bulunmasını istiyoruz.
Karadeniz'in ve Düzce'nin parlayan ilçesi haline gelen Akçakoca, iktidar ve muhalefet tarafından hedef alınmış durumda. Mevcut C H P yönetiminden Akçakoca'yı devralmak isteyen AK Parti teşkilatı da iki bin on dört yerel seçimleri için Akçakoca'daki seçim çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Akçakoca'daki seçim sürecini değerlendiren Bilgin, Akçakoca'ya Düzce'nin misafir odası benzetmesi yaptı. Bilgin, genel merkez tarafından ilçe adaylarının da en kısa sürede açıklanacağını belirtti.